Icardi evinde mışıl mışıl uyuyordu. Birden eve hırsız girdi. Bu hırsız kimdi? Tabii ki Immobile'ydi. Icardi'nin kupasını çalmaya girmişti. Icardi yataktan kalktı, kupayı elinde gördü. Immobile fırladığı gibi dışarı gitti. Icardi peşine takıldı. Kupam da kupam diye koşmaya başladılar. Immobile çok hızlıydı. Icardi akşama kadar peşinden koştu ama yakalayamadı. İsyanlara girdi, polis çağırdı. Polislere kızdı. Dedi Immobile kupamı çaldı, yakalayın şunu, yakalayın. Devamlı bağırıyordu. Polisler Immobile'nin peşine düştüler. Hatta onu kovaladılar. Immobile kaçtı, polisler kovaladı. En sonunda Immobile yorgun düşmüştü. Bir polis onu yakaladı. Gel bakalım buraya dedi. Immobile olayı ona anlattı. O kupa benim, ziraat kupası bu dedi. Beş attım aldım dedi. Sonra Icardi yanına geldi. Stadyumda Immobile'yi yakaladı. Meğersem ona şaka yapmışlar. Bugün Icardi'nin yaş günü. İyi ki doğdun Icardi. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olun.